Merhaba arkadaşlar. Bugün 4 tane makine yaptım. Sizlerle paylaşıyorum. Birinci makine küçük pizza boy. İkinci makine içecek makinesi. Üçüncü makine içecek makine. Dördüncü makine ise büyük boy pizza işte pizza makinesi. Birincisini şimdi öne alarak şimdi sizin nasıl çalıştığını göstereceğim. Gördüğünüz gibi sunu şuraya çekiyoruz ve bir ses çıktı. Bir ses çıktı gördüğünüz gibi. Bir ses çıktı. Ne çıktı acaba? Bakalım. İçinden bir sürü üç tane pizza çıktı. Güzel. İkinci makineye şimdi. İkinci makine ise sunu çekiyoruz ya şuradan. Çekince bir tane şey geliyor. İçecek. Bunu da çekince dur. Heh, çıktı. Bu da birazcık renklere karışmış. O kadar da olsun artık. Tamam, birazcık renklere karışmış. İçecek de buraya. Şimdi iki tane param var. İki tane param var gördüğünüz gibi. Şimdi sunu öne alalım. Şimdi bak şurada deliği gördünüz ya. Onu oraya takacağız. Onu oraya takacağız bakın. Bakın. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekil. Arkada göstereyim bak, arkada şey çıkıyor. Paraya basıyoruz ya, o yüzden öyle çıkıyor. Şimdi içeceğimizi de alalım. Tamam, paramızı da alalım. Şimdi bundan da şimdi bu büyük boy bir pizza şeyi hemencik açalım. Hadi bakayım. Ha, çıktı işte. Siz anladınız işte onu. Bu arada balığımız var orada gördüğünüz gibi. Balık bize bakıyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi bunun mekanisini göstereyim. Yani nasıl çalıştığını. Siz biliyorsunuzdur herhalde ama bilmeyenlere göstereceğim. Bilmeyenler. Şimdi içini açtım ya. İçini gördüğünüz gibi çekiyoruz ya. Aşağıda kayıyor oradan bakın. Bakın aşağıdan kayıyor. Şimdi bunun mekaniği çok fazla şey ya. Bununki bayağı güzel. Şimdi anladım mekaniği işte. Parayı sokuyorsun ya. Ondan sonra arkadan bir şey çıkıyor işte. Onu ayarladım ben öyle. Şimdi bu kolay. Bu kolay. Hemencik yapayım. Şimdi oradan kapakları açılıyor ya, sizi görmediniz ama ben biliyorum. Gördüğünüz gibi içinde delik var. Geçiyor şuradan. Bak geçiyor şuradan işte arkadaşlar. Şimdi orada balığımız da hiç bilmiyorum ama neyse. Şimdi diğer bir pizza bu şey var. Ona da bakalım. Onun mekaniğini de göstereyim.
Açalım ilk önce içini. Bakın. Gördüğünüz gibi hepsi aynı işte. Hepsi anladığınız işte hepsi aynı öyle yaparak. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Like etmeyi de unutmayın. Hoşçakalın.